Bizi yok sayanları, biz de yok saymasını elbette iyi biliriz. Bir kez daha söylüyoruz ya. Bir tane derdimiz var. Aylardır bağırıyoruz. Gelin çözelim diye. Hiçbir adım atmadılar. 2 yıldır arkadaşlar oyalanıyor musunuz?
Evet.
Söz veriyorlar, çözeceğiz diyorlar. Tuttular mı arkadaşlar?
Hayır. Kulaklarını tıkamaya çalışacaklar. Ama o gözleri açacak olanlar da, o kulakları açacak olanlar da buradaki işçi arkadaşlarımızın iradesi ve mücadelesi. Burada olmaya devam edeceğiz. Başkan söyledi. Gerekirse bu mücadeleyi 24 saat esaslı bir direnişe, bir bekleyişe çevirmeye bizim cüretimiz var. Kimse bizim sabrımızı sınamaya kalkmasın. Bu sendikayı, bu sendikanın üyesi, bu sendikanın kendisi olan işçileri sınamaya kalkmasın. Saat 2'de tekrar o kapının önüne gideceğiz. Açıklamamızı tekrardan yapacağız. Onlar da eğer bu sorunu çözmek istiyorlarsa, bunu çözebilecek iradeleri sergileyecekler. Kimseyi geride bırakmayacağız. Hiç kimseyi geride bırakmayacağız. Ama şunu da bileceğiz. Şunu da bileceğiz. Biz mücadele ettikçe, biz sesimizi çıkardıkça, biz bayrağımızı yükselttikçe ancak ama ancak o zaman harekete geçerler.